Ten. Rakun çıkamıyor.
Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler seni çağlar sevinirdi.
Diğer elini pa... Senin ananı sikeyim. Sana bir şey öğretirsem kapat ya. Siktir git kapat ya.
Ama bunu konuşuyor.
<laughs> Siktir git bir kap.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe.
Aga be. Oğlum böyle mi oldunuz lan?
Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe.
Aga be.
Dudağında son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe.
Haydi. Dın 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 dın. Biz buradayız. Ninja kitabı.
Hmm, tam sikime layık.
İlk kez dışarı çıkıyorlar değil mi? Ben bir hafta ban yiyince. <laughs> Ulan sokak diye bir şey vardı benim scooter'ım.
Ananın amını kullanıyorum. O yüzden gözlerimi böyle sürüyorum, böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce an, ananın amına, sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Ne pis bir ananın amı varsa.
Aga be. Aralarını almadılar.
Oğlum yerim ya. <laughs> Ya ben niye duygulandım? Orospular böyle niye oldu? <laughs> Kim yaptı oğlum bunu? Ağlayacağım şimdi. Aga be. Güzelmiş. Güzelmiş. Oğlum buna nasıl ulaştıramadın bize sen ya Miraç'ım? Miracle editmiş. Buyurun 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 buyurun. Like'lar. Adam harbiden tatlı bağlamış mevzuya. Ben sanki hatırlıyorum ya. Mir- Miracle Edit değil miydi lan bize böyle bir şey? Insta'dan falan mı yapıyordu?
Girl, don't you stop, don't you stop till you get enough. Oh, honey, honey.